Genç adam dağda yılan tarafından ısırılan kadının hayatını kurtarmak için zehri emer ve onu sırtında taşıyarak eve getirir. Kadını iyileştirmek için kendi hazırladığı sihirli bir karışımı kullanır. Kadın kendine geldiğinde etrafı bir anda mistik bir enerji kaplar. Meğer bu kadın sıradan biri değil, efsanevi savaş tanrıçasıdır. Kadın hayatını kurtaran bu gence minnetini göstermek için ona paha biçilemez bir yeşim kolye verir ve şehrin en soylu ailesinin kızıyla evlenmesini ayarlar. Genç adam şehre indiğinde nişanlısının evinin önünde inanılmaz bir kalabalık görür. Şehrin tüm zenginleri ve soyluları o kıza talip olmuştur. Kapıdaki görevliler adamın kılık kıyafetiyle dalga geçer ve onu içeri almak istemezler. Adam elindeki evlilik belgesini gösterse de zengin bir züppe belgeyi elinden alıp yırtar ve "Senin gibi bir köylü mü bu kızla evlenecek?" diye saldırır. Züppe adam genci öldürmek için bıçağını çektiği anda işler değişir. Genç adamın gözleri parlar ve sakladığı ilahi gücü serbest bırakır. O sadece bir köylü değil, aslında insan kılığına girmiş ölümsüz bir rahiptir. Adam tek bir parmak hareketiyle saldırganı duvara yapıştırır. İçerideki herkes korkudan titrerken savaş tanrıçası içeri girer ve herkesin önünde o gence diz çöker. Devamı için abone olmayı unutmayın.